Frente, frente, te bater de frente, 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 te bater de frente, frente, frente.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizinle beraber Minecraft Survivor dünyamıza devam ediyoruz. Minecraft Survivor 1. bölümümüzü çektik. 247 bine görüntülenme aldı. İkinci videosu özellikle patladı. 580 görüntülenme almış. Acaba bu kaç görüntülenme alacak? İnşallah bu daha fazla alır diyerek umuduyla Survivor dünyamıza başlıyoruz. Ben size en son bir şurada şey kesit koyacağım. En son videomuzdaki hani neler yaptık, nerede kaldık oradan göreceksiniz. Bir dakika, ben bir dünyamıza başlayalım arkadaşlar. İnşallah sesim size şu anda iyi geliyordur. Çünkü birazcık bağırarak konuşmak durumundayım. Neden bilmiyorum. Ne bileyim. Arkadaşlar, sesim size daha fazla gelmesi için yapıyorum bunu. Yoksa yani evet, Minecraft'ta bayağıdır oynamadım ha. Bayağıdır dediğim bir hafta geçti üzerinden neredeyse. Ben şöyle bir F5'e mi? Ha arkadaşlar, en sonki yeri göstereceğim size. Evet, kesit gelsin bu arada. Arkadaşlar geliştim bayağı, yani ben öyle düşünüyorum. Son olarak altın da bulayım, bitireyim mi? İçimde kaldı çünkü. Hani onu kazmazsam yana yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Ben nereden girdim buraya? Tamam. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördünüz kesitte en son şurada bir cadı bizi kovalamıştı. Buraya kadar böyle geldik. Yani hepsini öyle çok açtım mı bilmiyorum böyle ayrıntılı ama biz böyle buraya kadar gelmiştik abi. Şurada bir cadı vardı. Biz ilk başta şurada altın görmüştük. İlk cadılar falan vardı. İskeletler, cadılar, hepsini öldürdük. Ondan sonra orada şey aldık, alamadık pardon. Demir kazmayla kırılıyor dedik. Buraya geldik. Bir tane, 3 tane demir aldık. Şuradan demir kazmamızı yaptık şu an elimizdeki. Sonra gittik buraya, böyle gittik gittik arkadaşlar. Gittik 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 gittik. Buradan hatta tam size göstereceğim böyle. Buradaydı büyük ihtimalle. Tam şu iki yerde bir yerdeydi. Yerde şuradaydı büyük ihtimalle. Bir yerdeydi de ha unuttum. Şurada şurada, aynen aynen. Buradaydı. İki tane altın vardı şu elmasta. İki tane mi? Aa, bir tane varmış pardon. Oo, canım az, canım az. İskelet sıkıyor. İskelet sıkıyor. Gir kenara. Arkadaşlar bu arada canımız da az.
Ölürsek bütün eşyalar gider. O yüzden şöyle ben bir kendimi bir sağlama alayım. Evet abi. Biz bir kendimize önce bir zırh yapalım abi. 16 taneyi koy şunu. Bir bakalım 16 tane varmış. Bakalım tamamen yetecek mi? İlk başta şöyle nasıl yapılıyordu lan bu? Bak ilk başta göğüslük yapalım diyecektim. Yapamadık. Ha, bunu da yaptık. Ve yetmedi dediğim gibi ama üzerimizde daha 6 tane daha şeyimiz var. Bunları da pişirelim. Bu arada abi üstümde çok gereksiz eşya var. Bunlar benim canımı sıkmaya başladı artık. O yüzden bir dakika oğlum. Kayıt alıyor mu? Alıyor, pardon. Arkadaşlar videomu beğeniyorsanız aşağı yazın. Hani ona göre hani çekmeye devam edeyim videoları. O yüzden. Oo, biz bunları yaptık. Bunlar var mı bizde zaten? Abi kafam gitmiş abi ya. Vallahi kafam gitmiş ya. Neyse, yedekte dursun bari. Bir sürü şeyimiz gitti. Önceki şeyinden bir anda kafam karışmış. Evet arkadaşlar, şurada tamam. Şunu alalım, atalım dışarı. Şuradan kendimize ayaklık yapalım abi. Ayaklık yap. Ayaklığı da giydik. Bir kafalık kaldı. Yetecek mi kafalığa? Yetmeyecek. Hayır. 5 tane olması lazım. O yüzden geri kalan kömürle de yemeklerimizi pişiriyoruz ve şunları atıyoruz. Mesela şu anlık buna ihtiyacımız yok. Buna ihtiyacımız, bunlara ne ihtiyacımız olabilir ki zaten? Şunlar kalsın, işe yarar. Aa bir dakika lan abi, ben illaki demirden yapacak değilim ki. Ben giderim, şeyim de var. Evet abi, al. Set olduk. Birazcık değişik durdu. Ananı satayım. Şerefsizler, yürü gidin ya. Bir dakika abi. Ağzına vurdum. Ağzına vurdum. Bir dakika, yemeğim yok. Arkadaşlar sıkıştım şu anda. Gel bakalım baba. Arkadaşın yanına göndereyim seni. Ay ölüyordum bu arada. Hiç fark etmediğim yerden geldiler. Bir dakika, şuradan biraz biftek yiyelim. Canımız çoğalsın. Seni alalım da çok gıcık kaptım ben sana, şöyle geriye atalım. Evet arkadaşlar, madeni derinliklerine doğru gideceğiz. Nereye gideceğiz ama ben de onu da bilmiyorum.
Şunları da şöyle, şunu şöyle falan koyalım ki elimiz şey yapabilsin. Bu arada şu anda yarım yamalak bir şeyimiz var, setimiz. Yeter yani. Yani Nether'a gidebilir miyiz bilmiyorum ama şu anda 8 tane bifteğimiz oldu. O iyi iyi bu arada. Şu anda ben bir sağa sola gideyim. Bak mesela burada şöyle israf da olmasın yani, o yüzden. Arkadaşlar ekran parlaklığını ben bu parlak yapayım. Aydınlıkmış oğlum zaten. Arkadaşlar kusura bakmayın, siz de telefonunuzun parlaklığını açarsanız iyi olur. Madendeyiz çünkü. Şöyle etrafı biraz aydınlatmaya çalışıyorum elimden geldikçe. Evet, şöyle duvarlara koyalım. Oo! Abi ben göremedim. Şöyle alalım arkadaşlar bunu. Aha, geldik abim. Oo, geldiğimiz yer mi ben pek hatırlamıyorum. Bayağı oldu çünkü. Bir hafta geçti neredeyse oynamayalı. Böyle o arkadaşlar şöyle bunları toparlayalım, lazım oluyor bu arada. Arkadaşlar bayağı iyi. Şunları toparlayalım. Ben demiri severim aga. Demir candır yani. Yani demir Minecraft'ta bütün oyuncuların görüp aha demir deyip aldığı bir madendir. Çünkü ne bileyim güzel mesela. Bir dakika, bizim yemeklerimiz de pişmiştir. Onları ihmal etmedim tabii ki de. Neden buraya koyduk ki biz? Aynı yerimize <laughs> gidelim. Ben nereden geldim bu arada? Hah. Bu var ya, şeyler olmasa, meşaleler, kaybedeceğim ben yerimi öyle yani. Kaç mevsim benden aldım. Sen yalancı. <clears throat> Evet arkadaşlar, gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Al şunu. Mesela eskiden oynadığım oyun zamanlarında ben çok heyecanlanırdım. Şey görünce. Aha kömür falan. Biz öyle adamlardık yani, hala da öyleyiz. Ama artık geliştik. Artık demir set yaptım. Altın sette yaptığım oldu. O yüzden artık yani eskisi gibi kömür görünce heyecanlanmıyorum. Evet arkadaşlar, şuradan devam ediyoruz. Gittiğimiz yer galiba. Ondan sonra şuraya doğru uğrayacağız. Bu ne lan? Arkadaşlar çok garip bir yer buldum. Oğlum dondu lan. Çok iyi bir manzara şu anda bu arada ben. Abi.
Senin işini bitirmedim mi ben şimdi? Arkadaşlar ben bir yemek yiyeyim. Açım. Abi bu da doymuyor ya. Bu nasıl bir karakter ya? Allah'ım ya Rabbim. Doymuyor, doymuyor. Bu arada baltamız da beta balta. Yani bunu biz altın yapmamız lazım. Evet. Nereye doğru gidebiliriz sizce? Burası aynı yer diyebiliyorum. Aynen. Büyük ihtimalle oradan çıkıyor. Sağlı gördüğümüz yerden. O yüzden şöyle biraz daha aşağılara doğru gidelim. Belki ilk elmasımızı şu anda bulacağız. Ne oluyor? Oha, lav. Oo, oğlum ne oluyor lan? Şuraları kırmayalım. Lav falan gelir, işimizi zorlaştırmaz. Şöyle basıp şey yapmayın. Üstüne basıp. Altında lav falan vardır, belli olmaz çünkü. Şu anda öyle çok alçak bir yerde değiliz. Yüksek bir yerde değiliz, pardon. Şöyle kıralım kıralım. Demir cenneti ya burası bildiğin. Şöyle yok, buranın sonu geldi. Çık abi buradan. Altını kırıp gideceğim bak. Aa, lav çıkmadı lan. Benim ne bileyim, lav çıkacak zannettim ben bir an. Taşımız da çok oldu. Bayağı oldu ya her şeyimiz. Şuradan gidelim bir de. Oh. Arkadaşlar bayağı şanslıyım ben. Acaba siz de şanslı mısınız böyle? Mesela oyun oynarken benim önüme bir atladığım yerden demir çıkıyordu. İlk bölümleri izleyebilirsiniz. Bu arada bu madeni biz bitirdik galiba. Artık yeryüzüne çıkalım. İki bölümdür. Oh! İki bölümdür şeydeyiz. Madendeyiz. Bıktım artık taş görmekten. Biraz çim görmek istiyorum. Biraz ev yapmak istiyorum. Madenci miyim ben? Madenciyim biraz ama olsun. Evet. Şuradan şöyle burayı görmeden gittim. Ananı satayım. Abi iki tane. Geri zekalı ya. Arkadaşlar orada çok dikkat etmemiz lazım. Oh. Biz buraya gelmeyelim bence. Burada biz öleceğiz gibi geliyor. Hiç girmeyelim. Oh. Şöyle bir. Tamam.
Tamam. Canımızı dolduralım. Tüm gücümüzle bismillah, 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 bismillah. Yok abi yok. Hiç hiç yormayalım kendimize. Çıkamayacağız buradan belli. Aşağılara doğru inersek elmas veya altın bulabilir miyiz? Ben ona meraklandım. Neyse boş verin. Biz yukarı çıkmaya bakalım. Yeter artık. Aşağıda dura dura bir hal oldum. Ne bileyim artık aşağıda durmak istemiyorum. Abi sen de bir yürü git ya. Bu arada demirimiz bol oldu. Artık demir almak istemiyorum sağdan soldan. Bıktım yani. Artık nereden girdiysek çıkmamız lazım oradan. Oradan desem nereden çıkacağız, o da var. Nereden geldik ki biz bunu alet yere ya? Aa, orada bak. Ne lan o? O ne? Ananı satayım. Abi ben bunu nasıl görmedim? Gel gel cennet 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 cennet. Ben bunları demir zannettim. Bunlar altınmış. Bakalım kaç tane oldu? 7 tane oldu. İyi iyi iyi. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyiyiz. Bayağı iyi ilerliyoruz. Aşağıdan yer yok. Tamam arkadaşlar, nasıl çıkacağımızı bakalım şimdi buradan. Biz nasıl çıkabiliriz? Biz nasıl girdik ki buraya abi, ben onu hatırlamıyorum. Buraya kadar gelmiş miydim? Şunları da alalım. Gelmişken birer birer alalım. Bakalım kaç tane demirimiz olmuş. 43 bayağı var. Ne? Oh, ha, ananı satayım, neredesin? Hadi. Yeter ya. Ha. Ölüyordum vallahi. Ben bir kendime bir şey yapmak istiyorum. Nerede? Crafting table'ım nerede? Arkadaşlar crafting table'ım nerede? Ben bir şey yapayım. Canımı doldurayım. Bir dakika, kafam gitti benim. Nerede benim crafting table'ım? Göremiyorum ben galiba. Abi yok. Evet yok.
Tamam. Al sen şunu abi. Ben kendime bir tane balta yapayım. Baltam yokmuş, evet. Korktum bir an. Demirden yapalım abi. Onu da şöyle koyalım. Çok dolu envanterimiz. Aşırı derecede dolu. Şunları, okları, yayları atalım. Artık kemik tozlarını da atacağız. Ne yapalım, başka çaremiz yok. Yer yok envanterde. Çünkü şöyle etrafı aydınlatalım da. Abi her yer demir ya. Ben demir istemiyorum bak. Bayağı uzaklara geldik. Ben abi oyun donuyor ya. Tamam. Hadi tamam. Hayır be, buraya düşmemiz kötü oldu. Ne varmış burada? Burası anladığım kadarıyla demir sadece. Ayıp olmasın diye alayım şunları. Artık sıkıldım. Dışarı çıkmak istiyorum. Yani yukarı çıkmak istiyorum. O yüzden yukarı çıkmak için de geldiğimiz yerlere tekrardan gitmemiz gerek. Yani direkt yukarı kazarsak bayağı uzun sürer gelmemiz, gitmemiz pardon, çıkmamız. Ben şimdi nasıl çıkacağım 2 saat buradan? Hızlı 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 hızlı, tamam. Evet arkadaşlar, şu anda geliyoruz. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. İnşallah yani. Ben ayrı bir yer var mı? Yok. Yukarı çıktığımda direkt kendimi şöyle sağa sola çıkıp bir nefes almak istiyorum yani. Mecazi anlamda olsa bile artık sıkıldım yani abi. Ben 2 bölümdür yaklaşık, madende 1,5 bölümdür madendeyim. Buradaydık. Nereden geldik biz buraya? Orası var işte. Biz buraya nereden geldik? Arkadaşlar ben nereden çıkacağım? Şuradan çıkıyoruz galiba. Oha, gördüm. Cidden gördüm. Çıkış görüktü. Evet arkadaşlar. Akşam mı olmuş? Ha, o çıkış değilmiş. Tüh. Şöyle artık. Neyse ben bir şuradan çıkayım. Ben neyimi harcayacağım? Tabii ki de taşlarımı harcayacağım. Taş şu anlık artık böyle 10 saate çıkarız. Ben buraları ya hızlandırırım ya da Şu anda siz göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Koyacak yer mi yok cidden ya? Tek derdimiz bu mu? Tamam, yatalım. Sabah olsun bir an önce. Hile değil bu arkadaşlar bu arada. Şu anını satayım. Lan. Ciddi olamazsın. Benim cidden şeyim mi bitti yani şimdi? Arkadaşlar geldik, yeryüzüne çıktık sonunda. Bir git. Gel gel, sen arkadaşına güveniyordun. Arkadaşlarına güveniyorlar da oğlum bura nasıl bir biyom? Ben buradan çıktım. Arkadaşlar şuraya güzel bir ağaç ev yapılır mı? Çok iyi yapılır hem de. Bir dakika, ben çok iyi bir biyomda doğdum abi. Ben burayı çok iyi bir şekilde kullanırım. Ben bir odunlarımı şöyle alayım elime. Hangi şuraya direkt evimi yapacağım. Ben doldu canım. Tamam abi. İyi, tamam şu anda sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi ben çok değişik bir yere ev yapmaya çalışıyorum şu anda. Aynen. Şimdi şurayı bir kır abi öncelikle. Buradan iniş yapalım. Şöyle.
Şuradan şöyle uzatalım arkadaşlar. Bunu al. Arkadaşlar gayet iyi oluyor evimiz bu arada. Şunları alalım. Abi çok iyi oldu bu arada. Şöyle biraz daha geliştirelim. Ha, şu anlık Survivor oynuyoruz ya arkadaşlar. Hani bu şey. Şimdiki hal bizim şey yapacağımız bir yer. Oh, canımız azalırsa ölürüz bu arada. Canımız olsun. Ben bir odun kasayım. Kasayım. Oo abi bu sıkıntı çıkaracak burası bize. Normal ağaç olmadığı için yapıma şeyle devam edeceğim. Başka bir odunla. Odunun adı... Abi yer yok resmen ya. Çakılları at. Ne? Tamam. Al şunları da. Al şunları da al al, topla topla topla. Arkadaşlar oyunu bitireceğimize inanıyor musunuz? Vallahi ben inanıyorum şahsen kendime. Bitiririm ben ya. Oyunda bir şey yok. Bu oyun kolay bir oyun. Diye ama ölünce insanın bütün hevesi gidiyor. Mesela Nether'da falan ölürüm büyük ihtimalle ben. Bayağı hem de. Bayağı ihtimali var. Nether çünkü bayağı ölüyorum. O yüzden envanter korumayı açabilirim Nether'da arkadaşlar, çünkü yapacak başka bir şeyim yok. Ölürsek seri biter. Seri bitmesini de istemeyiz. O yüzden 64'lük abi, 64'lük daha çıkacak bir şey atmamız lazım. Şimdi at. Bir 64'lük değil, 48'lik çıktı. Hangisiydi? Güzel evimiz bizim buradaydı. Tamam. Biz yukarı bir tekrardan çıkalım. Öleceğim ha ben. Şöyle yukarı çık. Oh! Abi ben bekle, ben bir canımı doldurayım. Bekle. Canımızı dolduralım. Bizim buraya bir çıkmak için bir şey yapmamız lazım. Ne oluyor abi?
Ah tamam tamam. Sıkıntı yok. Çıktık çıktık çıktık. Al şunu. Ne? Alamıyor muyum cidden? At şunu şu anlık. Evet arkadaşlar. İki tane Survivor çektim. Şöyle adam gibi bir şeyimiz olsun. Bir Hasan'la çektim, bir kendim çektim. Kendiminkini daha çok sevdiniz galiba. Çünkü izlenmeler onu gösteriyor. Ben bir çit yapayım. Nerede bu şey? Yani yorumları yazabilirsiniz. Hangisi daha iyi? Hani tek çektiğim mi? Hasan'la beraber çektiğim mi? Yani şu anda ben bilmiyorum. 6 tane oldu. Şunu da çevir abi. Şuradan şöyle birazcık. 11'i de şöyle. 15 tane oldu. Şunu o zaman şöyle bir ev haline getirelim. Yok artık. Bitti mi? Bu arada kendimize bir tane kalkan yapsak iyi olacak. What? Bununla mı yapmak gerekiyor illa? Neyse tamam, biz bunu şu anlık boş verelim. Arkadaşlar biz ne yapacaktık? Çit nerede çit? Çit yok. Çit. Ya var ben göremiyorum. Burada değil, burada değil. Arkadaşlar bir dakika, ben burada videonun sonuna getirsem mi? Getirsem mi sona? Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Neden? Çünkü çok fazla ilerledik. Çok fazla kendimize bu şeyde ne yaptık söyleyeyim ben size. İlk başta setimizi tamamladık. Başka şeylerle olsa bile. Normal dünyaya çıktık. Kendimize ev yaptık. Ondan sonra balta yaptık. Ondan sonra altın bulduk. Bu kadar yeter bence. Videomuzun sonuna geldik. Ekranın sağına soluna video çıkmadı ama kendime bir kudra ayarlayacağım. Arkada bir de sesimi çoğaltmışımdır galiba. Edit programı buldum çünkü. Bu videoda yapacağım birazcık bir şeyler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.